Seni kim bıraktı buraya?
Anne.
Annemi bıraktı ya.
Emdi var.
Emziğinde mi var senin?
Şeker.
Şeker emzik mi?
Hı hı.
Oo, sen çok tatlıymışsın ama ya.
Bak çocuğu da var.
Bakayım.
Emeklemiyorum.
Aa, tozu da mı var? Ay boş ver, yeme bunu ya bebek ya. Bu çok zarar.
Ne o benim.
Bebek sen ama sana şeker.
Onu annem aldı.
Gel buraya gel sana.
Annem aldı pembe.
Hadi gel yat buraya bebek.
Yok.
Şeker sana çok zararlı değil mi?
Hayır.
Değil mi?
İyi.
Bakayım ağzını boyamış mı şeker? Hii, ağzını boyamış şeker bebeği.
Boyalı.
Hadi yat bakalım.
Todu.
Kıyamam sana bebek.
Todu ekti.
O bebek seni kim bıraktı böyle?
Çok ektim.
Ekşi mi? Ay. Yeme şunu ya. <laughs> Çok mu güzel? Afiyet olsun. Bebek uyudu, sessiz olun arkadaşlar.
<laughs>
Ah, uyumamış arkadaşlar.
Dinleniyorum.
Dinleniyor musun tatlış?
Hı hı.
Aa, ters yaptın emziğini, dur düzelteyim. Bir dakika düzelteyim emziğini.
<laughs>
Emziğini düzelteyim. Lütfen. Düzeltebilir miyim emziğini?
Hı hı.
Düzelteyim. Uh-oh, olmadı. Uh-oh, olmadı. Uh-oh, olmadı.
<laughs>
Oldu. Bebeğin emziğini düzelttim. Bip bip bip.
Hayır böyle.
Bu bebek çok tatlı. Biliyor musun benim de Eliz diye bir tane kızım var.
Hı.
Senin adın ne?
Bebek.
Aa, sadece bebek mi adın?
Hı hı.
Başka bir adın yok mu?
Hı hı.
Aa, sana isim koymamışlar mı?
Ama bebek.
Ha?
Bu arada ben eridim.
Şaka yapıyorsun.
Gerçekten.
Eliz, beni neden kandırdın?
Ama ben bebeğim.
Ama ben sana demedim mi anneni kandırma diye? Aa, bebek.
Bir tane daha.
Ne bir tane daha?
Anne bir tane daha. Bir tane daha bebek yaparım.
Ne bebeği yapalım?
Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha.
Ay bakayım senin emziğin ne renk? Ne renk?
Pembe.
Pembe. Ucu ne renk? Sarı.
Tabii.
Hii, arkadaşlar bu bebeğe bakar mısınız?
Nga.
Ne kadar tatlış bir bebek bu, ınga diyor. Aa, uykun mu geldi bebek? Üşüdün mü? Ben hemen sana bir şey getireyim, üstünü örtelim, tamam mı? Tamam, geliyorum şimdi.
Emzim pembe.
Emziğin pembe.
Sana güzel böyle bir şey getirdim mont üstünü örtmek için, yıldızlı. Başka parlak bir şey bulamadım. En tatlışı buydu biliyor musun?
Hı hı.
Ay çok güzel oldu bunlar böyle.
Elidin değil mi?
Evet, Eliz'in.
Elif nerede peki?
Eliz'im dedin ya sen bana az önce.
59'da.
Ama sen bana az önce Eliz benim dedin.
Kay.
Sen beni kandırıyorsun bebek.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Hep kandırıyorsun. Zaten şeker yemekten dişlerin çürümüş senin. <laughs>
<laughs>
Hep ağzında boya olmuş.
Boyalı çeker.
Evet. Neden yiyorsun o şekeri?
Değil mi?
Sihirli mi bilmiyorum. Ne yaptı?
Merhaba.
Merhaba.
Bak. Ben.
Sen kimsin? Wednesday mi?
Evet.
Ay sihirli şekermiş bu.
Hı hı.
Birden birden Wednesday'e mi dönüştürüyor?
Böyle böyle yapayım. Öyle yap.
Aa. Şimdi kimsin? Gogonako mu? <laughs>
Evet. Türk'teyim.
Squid Game.
Evet.
Bir Wednesday oluyor, bir Squid Game oluyor. Scary Teacher mi yoksa?
Çıkarı çekiyorum.
Hayır.
Ne?
Ya Eliz, sana kaç kere dedim Wednesday'e dönüşürsün, yeme şu sihirli şekeri diye.
Ne?
Ne oldu bak şimdi?
Kim?
Neye bakacaksın? Wednesday olmuşsun.
Bakayım.
Ya ne yapacağız ya? Bırak bak hala o şekeri yiyor. Yeme diyorum sana. Ay çok da güçlü ya.
Anne.
Saçların siyah oldu, gözlerin siyah. Tam bir Wednesday oldu. Ya ne olursun bırak şu şekeri. Bak bu sefer de deniz kızı olmuşsun. Deniz kızı Eliz nerede?
Elit içinde olmuş.
Sihirli şekeri bırak dedim Eliz'e, kaç kere yeme dedim ya. Yine yedi bak bu sefer deniz kızı oldu ya. Az önce Wednesday oldu, şimdi de deniz kızı oldu. Ama Eliz bir türlü gelmiyor. Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Buldum, ben buldum.
Çocuğu. Heh.
Benim güçlerim var.
Ne gücün var?
Pıkır pıkır. Abrakadabra. Elif dersin.
Anneciğim burada başka.
Bak.
Ay anahtarlıklara bakalım. Eliz bak unicorn var. Bak pembe unicorn.
Dersin.
Deniz kızı mı?
Evet, benim kadar.
Hii, baksana kurbağalar var Eliz burada.
Evet. Bakayım.
Bak.
Abi.
Pembe ayıcık var. Dur bir dakika şunları bırakayım. Sen bunları istiyor musun istemiyor mu onu bilemedim.
Gittim ya.
Bak. Merhaba Eliz, benim adım Kurbağa.
<laughs> Yok yok.
Zıp zıp kurbağayım ben. Çok tatlıyım.
Ya.
Ne var başka burada Eliz? Bak kalp var, seni seviyorum.
Anne.
Aa, Eliz bak burada eğlence kartları var. Öğrenme, eğitici puzzle'lar.
Evet. Neydi? Bunlar.
Neyse. Neyse çok da şey yapma. Aa, telefonlar da var bak.
Bak. Bakayım telefon nerede?
Burada işte.
Evet.
Eskiden böyleydi telefonlar, biliyor musun?
Evet.
Biliyor musun anneciğim?
Anne bak.
Nereden bileceksin anneciğim? Bilmiyorsun tabii ki. Dinozor.
Aldın açık.
Robot dinozor.
Robot nerede?
Hii. Dinosaur.
Adım ama şimdi yok.
Gel bakalım burada başka neler var.
Yok onu.
Aa Eliz helikopter.
Ah helikopter.
Evet.
Arkana bak.
Bakayım. Aa, çok değişik şeyler.
<laughs> Wow.
Neler var başka?
Küçük bir dinozor.
Evet.
Küçük.
Küçük bir dinozor.
Wow, pembe.
Aa, pembe.
Aa bu ne?
O ne? Bakayım bir anneciğim.
Ne?
Bakayım.
O?
Dur bakayım ben.
Ne?
Ne bu ya?
Bu ne?
Topaç. Ha, bunu böyle çeviriyorsun, çeviriyorsun.
He. Tamam.
Çeviriyorsun, çeviriyorsun, basıyorsun, dönüyor.
Bu ne? Tamam. Bu?
Eski.
Bu ne?
O eskiden tabancaymış galiba. Değişik.
Değişik ama. Değişik değil ama.
Bak burada gitarlar var Eliz.
Bakayım gitarlar mı?
Bak.
Wow, abi onu. Abi.
Alayım. Hadi çal bakayım bize gitarı. Dın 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 dın.
Dur olmuyor.
Çalamadın mı?
Tanımadım.
Ay çalamadın Eliz. O zaman eller yukarı.
Ben <laughs> Bunun silahı yok ki.
Evet, silahı yok onun. Şimdi neye bakalım başka?
Var hadi. Anne bak.
Ne, direksiyonu mu alacağım?
Belki kırma.
Al tamam. Şu tarafa da bakalım. Orada da değişik şeyler.
Anne o ne? Kırmızıyı mı aldın?
Sen kırmızıyı al dedin. Bir de tabancayı aldım. Bakalım şu tarafa gel.
Allah bu şey.
Neler? Ha?
Bakmak
Şurada da var, gel bir şeyler Eliz.
bakıyorum.
Halkalar var.
Aa var. Aa telefon.
Telefon var.
Not kukili.
Kukuli. Evet. Telsiz var. Hello, hello.
Ama açamıyorum.
Dur bakayım buna.
Ben.
Anne ben.
Alo, seni arıyor.
Alo.
Bebek toplayan.
Anne alsana bir onu.
<laughs> Alayım.
Konuşayım.
Konuş. Merhaba bebek toplayan, nasılsın? Öyle söyle. Eliz, ev seti varmış şurada. Alo de bakayım.
Alo.
Kiminle görüşüyorum?
Bebek kopacak.
Ah bebek toplayan. Başımıza bela açtın. Gel bakalım Eliz. Şurada da bir şeyler var.
Bakayım.
Burada bebekler var. Minik minik.
Evet.
Anneleri nerede acaba?
Anne de.
Aa, eskiden böyle bir oyuncak vardı.
Anne ver bir, ver bir.
Bak.
Ver bir bana.
Hatırladım ben bunu. Bak bak, böyle çeviriyorsun bunu. Böyle saçma sapan. Görüyor musun?
<laughs> Aa, yapma.
Kulağım ağrıdı Eliz. Aa, kulağımı ağrıttın.
Anne baksana. Yavrusu yok.
Hani?
Yavrusu yok.
Bakayım, belki beşiktedir. Yok mu yavrusu?
Hayır yok.
Burada ne kadar çok çeşit var Eliz.
Anne yavrusu yok onun da.
Baksana yukarıda da var. Ha?
Aa bak.
Ne o?
Bu ördek.
Aa, yüzüyor mu suda?
Evet.
Ay, şuna bakın.
Ama aa bak.
Pek tatlı.
Yüzü çizilmiş.
Ah yaramaz çocuklar. Bebeğin yüzünü ne yap?
Onun çizilmemiş ama.
Ay şu çok tatlı.
Ayakları yok.
<laughs> Eliz, bu abine benzemiyor mu koca kafalı?
Ayakları.
Çok tatlı.
<laughs>
Ben çok beğendim. Bu ne?
Bu ne?
Ne bileyim, bu böyle.
Sevimli.
Barışalım Eliz.
Bu ne?
Aa Eliz bak bak, hiç bunu görmüş müydün? Doğum günü pastası.
Yiyeceğim.
<laughs> Yemez. Üfle. Aa, iyi ki doğdun.
Dedim yiyeceğim.
Nam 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 nam. Tamam, başka bakalım.
Pasta var. Pasta var.
Kankim yenmiyor bu ya. Şakacıktan.
Ya yiyeceğim.
Yenmiyor.
Anne anne ya.
Bu ne elindeki bakayım?
Tamam.
Aa, doktor çantası. Eliz, doktor mu olacaksın? Sürekli doktor çantası alıyorsun.
Valla bu temiz. Lastik var onda.
Evet. Sana söylemiştim yenmeyeceğini.
Anne. Anne.
Şimdi burada ne var? Fil var. Nereye gidiyorsun?
Baksana.
Ne var anneciğim?
Wow.
Vay canına.
Bunu çıkardım.
Ne bu?
Bunu alıyorum mu?
Sevimli Çocuk Parkı.
Alıyorum mu?
Ne yapacaksın ya kanki bunu?
Oynayacağım.
Boş ver ya.
Ya oynayacağım mı?
Çok fazla büyük o, yer kaplar evde.
Evet. Oynayayım ben.
Bak burada bundan bizde de vardı, hatırladın mı? Duş şeyi seti.
Evet.
Küvet seti mi nedir?
Evet.
Minnoş minnoş.
Minnoş minnoş. Çok minnoş.
Bebeğim.
Sende bunun deniz kızı var değil mi Eliz?
Evet.
Koca kafalı bebek.
Çocuklar için.
Evet. Kaplumbağayı gördün mü?
Kaplumbağaya bakayım.
Kaplumbağa deden.
Bakayım. Çalışıyor mu ki?
Çalışmıyor ya.
Bakayım.
Evet. Çalışmıyor.
Evet, çalışıyor.
Gel şunları.
Nerede? Baba, bunu aldım. Nerede? Anne nerede?